yüz on iki komuta Düzce Merkez. Düzce Merkez dinlemede.
İhbar verme sürecinde sakin olunmalı, cep telefonları meşgul edilmemelidir. Asılsız ihbar vermekten kaçınalım. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi nedir? Nasıl işler? yüz on iki Acil Çağrı Merkezi sisteminin iki temel amacı vardır. Acil durumda birden çok numara yerine tek bir numara ile yüz on ikiye ulaşmalarıdır. Acil çağrı alındıktan sonra ilgili birimlerin en kısa sürede olay mahalline ulaşmalarıdır. İhbar verme sürecinde sakin olunmalı. Sakin olunmuyorsa sakin olan bir vatandaşın aramayı sağlaması, adres tanımı tam olarak verilmelidir. Olay tanımı tam olarak yapılmalıdır. İhbar verildikten sonra tekrar aranma ihtimaline karşı cep telefonları meşgul edilmemelidir. İhbar verildikten sonra ihbarda bir değişiklik varsa, olay yerinde olumsuz bir durum görüldüğü takdirde tekrardan yüz on iki itfaiye birimine bilgi verilmesi gerekmektedir. yüz on iki komuta merkezinde çalışan arkadaşlarımızın sorduğu sorulara kısa ve net bir şekilde cevap vermemiz gerekmektedir. Çalışan arkadaşlarımızın amacı en hızlı şekilde vatandaşlarımıza yardımcı olmaktır. Asılsız ihbar olmaması gerekiyor. Çünkü acil bir ihtiyacı olan vatandaşımızın bize ulaşım süresi uzayabiliyor. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nün bu konuyla ilgili talimatları ve yaptırımları vardır. Asılsız acil durum olmadığı sürece yüz on iki birimini aramayalım.